Merhaba, ben Umut Kılıç. Bu videoda satrancın iki efsanesi olan Paul Morphy ile Adolf Anderssen arasında bin sekiz yüz elli sekiz yılında Paris'te oynanmış olan maçın dokuzuncu oyununu inceleyeceğiz. Ama öncesinde yine bu iki oyuncu arasında oynanmış bir dostluk maçını göstermek istiyorum size. Hatırlarsanız Henri Baucher ile Paul Morphy arasında oynanmış olan bir oyunda Paul Morphy'nin Baucher tarafından tuzağa düşürüldüğünü ve açılışta veziri kaybettiğini söylemiştim. Daha sonrasında Paul Morphy bu tuzağı kendisi de benimsemiş ve bunu bir oyunda kullandığını söylemiştim. O oyun işte şimdi inceleyeceğimiz oyun. Anderssen'e karşı Paul Morphy'nin beyazlarla oynadığı Paris'teki bu oyunu göstereceğiz. Biraz da maç hakkında bilgi verelim. Maçta ilk yedi galibiyeti alan kişi oyunu kazanacaktı. Ancak Anderssen Paris'e ulaştığında Morphy'yi hasta yatağında buldu ve kendisi yalnızca iki haftalık bir süre için Paris'te kalabileceğini iletti ona. Morphy ise bir hafta içinde hızlıca iyileşeceğini ve maça hazır hale geleceğini söyledi. Anderssen kendisinin yeteri kadar dayanıklı olmadan maç yapamayacaklarını söyledi. Morphy ise kendisini bu anlamda, e, rahatlattı. Dedi ki yani ben bir hafta içinde hazır olacağım, maçımızı da yapacağız. Bu hastalık nedeniyle maç Café de Régence yerine Morphy'nin kaldığı otel olan Otel Breteuil'de gerçekleşti. Her iki oyuncu da herhangi bir para ödülü talep etmediği için, yalnızca işin onursal tarafına odaklandıkları için herhangi bir para ödülü konmadı, herhangi bir bahis konmadı. Yalnızca oyunun sonucuna odaklanıldı ve bu maçı Morphy yedi iki kazandı. Şimdi öncesinde bahsettiğim dostluk maçını ve Morphy'nin Anderssen'i düşürdüğü tuzağı görelim. Ondan sonra da maçın dokuzuncu oyununu inceleyelim beraber. Şimdi ilk oyunda Morphy E dört ile başlıyor. E beş, F dört, E alır F dört, at F üç, G beş, H dört, G dört, at E beş, at F altı, at alır G dört, at alır E dört, D üç, at G üç, fil alır F dört ile kale veriliyor. At alır H bir, vezir E iki, vezir E yedi, at F altı şah ünlem, şah D sekiz ve gördüğünüz gibi burada fil alır C yedi mükemmel hamlesinden sonra şah alır C yedi, at D beş şahla beyazlar veziri kazanıyor. Şah D sekiz, at alır E yedi, fil alır E yedi. Muhtemelen Anderssen vezirini kaybettiği için oldukça şaşkındır burada. Morphy de bunu Henri Baucher'den görmüştü. Kendisi de aynı şekilde vezirini kaybetmişti. Ama oyunu kazandı hatırlarsanız. Şimdi devam edelim. Burada vezir G dört oynuyor. Vezir G dörtten sonra Anderssen D altı oynuyor. Vezir F dört. Yani beyazlar pozisyonu konsolide etti. Veziri aldı ve siyah atın çıkışını engellemeye çalışıyor. Eğer siyah at çıkacaksa bile bunu zorlaştırmak istiyor. Kale G sekiz, vezir alır F yedi, fil alır H dört şah, şah D iki, kale E sekiz.
Şimdi beyazlar veziri kazandı ama bu herhangi bir oyundaki gibi işte vezire karşı kale ve fil beyazlar kolayca kazanır gibi bir pozisyon değil. Bu pozisyon her iki tarafında makine hassasiyetiyle oynaması gereken çok zor bir pozisyon. Şimdi bunun bir örneğini göreceğiz burada. Mesela burada normalde birçok kişi belki de at C üç düşünür. Ama burada at C üç direkt oyunu kaybediyor. Çünkü beyaz şah D ikide sıkıntılı, siyah şah D sekizde sıkıntılı. Her iki şahın da güvenliği söz konusu olduğu için Morphy burada at A üç oynuyor ve herhangi bir durumda buradan kendisine kaçış karesi yaratıyor. Şimdi at A üç hamlesinden sonra burada Anderssen çift soru çekiyor. At A altı oynuyor. Normalde atları çıkmak gayet doğru bir şey taşların gelişimi açısından. Ama burada dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var bu pozisyonda. Şimdi öncelikle şunu gösterelim. At A altının amacı muhtemelen atı C beşe gelip C beş karesinden de bu B yedideki piyonu koruyarak fili rahatça dışarıya çıkabilmekti diye düşünüyorum. Ama buna karşılık e, aslında dikkat etmesi gereken Anderssen'in nokta şu. Vezir H beş hamlesinden sonra burada bir X ışını var, görüyorsunuz. Her iki alet saldırı altında kalıyor ve aletlerden bir tanesi düşüyor. Alet verilecekse dahi bu şekilde verilmemeli Anderssen tarafından. Dolayısıyla buna karşılık bir plan oluşturması gerekiyordu. Burada doğru hamle fil G beş şah. Fil G beş şah ünlem hamlesinden sonra artık siyahlar rahat bir şekilde oyuna devam edebiliyor. Dikkat ederseniz bu dikeyden fil çıkmış oldu. Şah C üç hamlesinden sonra örneğin burada şimdi at C altı gelebiliyoruz. Atı da doğru yerine A altıya değil C altıya çıkıyoruz. Eğer beyazlar ısrarla alet almaya niyetlenirse bu şekilde vezir alır H bir veya vezir alır G beş çifte saldırı yaparsa buna karşı kale E beş ile koruyoruz G beşteki fili. Vezir alır H birden sonra da B beş hamlesinden sonra B dört şahla beraber çatal tehdidi durdurulamıyor. Dikkat ederseniz siyah aletler çok aktif artık. Fil de buradan rahatça oyuna girebilecek gerekirse. Bu oyunu beyazlar kolayca kazanamaz. Bence beyazın işi burada zor. Hatta kaybedeceğini düşünüyorum. Şimdi B dört tehdidini durduramıyor. Mesela B dört sürerse kendisi bu sefer A beş var ve tehdit yineleniyor. B alır A beşe karşı yine B dört var. Dolayısıyla böyle sıkıntılı bir konuma düşebilirdi Morphy. Ama bunu görmek zor. Çok zor bir konum bu. Bu pozisyonda at A altı oynamış. At A altıdan sonra vezir H beş ile artık Morphy bu aletlerden birini istiyor. Burada doğru hamle fili E yediye çekmekti. Fili F altıya çekiyor. Yani pasif bir şekilde oynamak istemiyor Anderssen. Buradaki B ikideki piyona saldırıp çatal atmak istiyor.
Ama şu an öyle bir rahat bir pozisyonu yok. Yani öncelikle siyah şah güvende değil. Fil ve kale acilen oyuna çıktıktan sonra siyah şahı da mümkünse vezir kanadında köşeye bir yere saklamak gerekiyordu. Bunun için buna uygun planlar yapmak lazımdı. Savunmada kalıp bu attan da vazgeçip oyunda kalmaya çalışması muhtemelen Anderssen için daha iyi olacaktı. Şimdi vezir alır H birden sonra fil alır B iki oynuyor. Ve bu da yeni taktiklere olanak sağlıyor. Vezir H dört şah çekiyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi siyah şah oynamak zorunda. Şah D yedi. Yani şah C yedi oynarsa da fazla bir şey fark etmiyor. Bu sefer at B beş şah tempo ile geliyor. O yüzden şah D yediyi tercih ediyor. Kale B bir ile fil isteniyor. Fil alır A üç. Vezir A dört şah ünlem hamlesinden sonra oyunu direkt terk ediyor Anderssen. Çünkü aleti yeniden alacak. Aleti aldıktan sonra örneğin şah D sekiz, vezir A üç desek gördüğünüz gibi vezire karşı kale ve at, yani rahatça şimdi kazanabilecek artık Morphy. Çünkü tehlikeli olan filden kurtuldu ve artık beyaz şah güvende. Dolayısıyla beyazların bu oyunu kazanması gerekir normal şartlarda. Şimdi hızlıca diğer oyunumuza da geçebiliriz. Evet, bu da oldukça kısa bir oyun aslında. Minyatür atıyor yine Morphy Anderssen'e. Ama oyun oldukça karışık. Hemen bakalım. E dört ile başlıyor Morphy. C beş, D dört, C alır D dört, at F üç, at C altı, at alır D dört. Gördüğünüz gibi Sicilya savunmasıyla başladı oyun. E altı, at B beş, D altı, fil F dört, E beş, fil E üç. Şimdi açılışın ilk hamlelerinden sonra gördüğünüz gibi iki aletini geliştirdi Morphy. Siyahların hem D beş hem D altı kareleri zayıf ve gelişimde de beyazlar avantajlı şu anda. Beyazın hafif bir üstünlüğü var diyebiliriz. Ama buraya bu hepsi, hepsi teorik yani buraya kadar çok öyle ciddi bir problem yok ama Anderssen'in şimdi oynadığı hamle çok sıkıntılı, F beş. Daha önce de belirttiğim gibi rok yapmadan bu çaprazın açılması veya aynı şekilde bu çaprazın açılması siyah şah merkezdeyken çok tehlikeli. Burada da bunun bir örneğini görüyoruz. Birdeki at C üçe çıkıyor. F dört sürüyor, file saldırıyor ama Morphy gelişim üstünlüğüne güveniyor ve bu fili veriyor. At D beş, F alır E üç, at B C yedi şah, şah F yedi, vezir F üç şah. Şimdi burada normalde üstünlüğü garantilemek için at alır A sekiz oynanmalıydı. E alır F iki, şah, şah alır F ikiden sonra beyazlar net bir şekilde kazanç konumda. Gördüğünüz gibi siyah şah güvende olmadığı için ve beyaz şah herhangi bir durumda kaleyle bu şekilde manuel rokta atabilirdi yani. O yüzden beyazlar için üstün bir konum var burada. Ama bunun yerine Morphy şah F yedi hamlesinden sonra kaleye bile tenezzül etmiyor ve vezir F üç şah çekiyor.
Sonrasında at F altı, fil C dört taşlarını çıkmaya devam ediyor. At D dört oynuyor. Şimdi vezir saldırı altında. Burası biraz kritik. At F altı şah. Yani at F altıdaki atı alıyor ve şah çekiyor fille. Şimdi buna karşı Anderssen D beş sürüyor. Bu doğru bir hamle. Çünkü siyah şahın güvenliği yok. O yüzden en azından fil bir şekilde buralardan oyuna girebilir. Fil alır D beş şah. Şimdi burada siyahın oyunda kalmasını sağlayan tek hamle şah E yedi. Başka hiçbir hamle yok. Yani onun dışında alternatif hamleler neler olabilir? Mesela vezir alır D beş gibi ilginç bir hamle var. Ama oyunu kaybediyor. Çünkü buna karşı F'deki at alır D beş şah çekecek. At alır F üç şah, G alır F üç, E alır F iki şah, şah alır F iki. Kale B sekiz hamlelerinden sonra gördüğünüz gibi beyazların bir piyon fazlası var. Siyahların fil çifti var. Evet, fil çifti çok kuvvetli ama beyaz atlar, e, siyah kampı işgal ettiği için bunun çok bir önemi olmayacak. Bu fillerden birinden vazgeçmek zorunda kalacak siyahlar. E, kesinlikle beyazların üstün olduğu bir konum oluşuyor. Ama yine de bu konum Anderssen'in tercih ettiği oyundaki varyanta göre çok daha iyi. Yani bu oyun en azından oynanabilirdi. Bu oyunda beyazın hata yapmasını bekleyebilirdi Anderssen. Ama oyunda seçtiği varyant çok daha kötü. Onu da belirtmiş olalım. Şimdi fil alır D beş hamlesinden sonra bir diğer kötü hamle de şah C altı oyundaki hamle. Ona da bakalım hemen. Şah G altı hamlesinden sonra vezir H beş ile şah çekiyor Morphy. Zaten tek hamle var. Şah alır F altı, F alır E üç. Ata saldırıyor. At alır C iki, şah çekiyor, çatal atıyor. Ama bu çatalın hiçbir önemi yok. Şah E iki hamlesinden sonra Anderssen oyunu terk ediyor. Çünkü bu kale mi daha önemli, siyah şahın F altıda olması mı daha önemli dediğimizde tabii ki şahın güvenli olmadığı için oynamaya gerek yok. Mesela at alır A bir oynasa buna karşı hemen kale F bir şah. Şimdi şahın gidebileceği tek yer şah E yedi var. Vezir E beş şah. Buralar dolu, buralar dolu. Şah D yediye gidecek. Fil E altı şah. Şimdi şah iki yeri var. Mesela buraya gelirse fil alır C sekiz ile mat var. Dolayısıyla şah C altıya gidecek. Yeni varyant diyelim ona da. Buna karşı da kale C bir şah var.
Şah B altı. Araya fili koysa da bir şey değişmiyor. Yine vezir alır C beş var. Mat yapacak. O yüzden şah B altı oynayacak. Şah B altıya karşı da vezir B beş mat var. Yani gördüğünüz gibi ha, ne oynarsa oynasın buradan kurtulamıyor. Tabii ki at alır A bir oynamak zorunda değildi. Şah E ikiden sonra başka hamleler de deneyebilir ama sonuç değişmiyor. Tüm detaylarıyla bütün varyantları incelemek istemiyorum. Temel fikirlere ve prensiplere dikkat etmek gerekiyor. Rakibin Anderssen'in burada şahını bu şekilde güvensiz ortamda bırakmaması gerekiyordu. Şahın güvenliğini her şeyin önünde tutması gerekiyordu. Çünkü materyal hiçbir zaman şahın güvenliğinden daha önemli olamaz. Evet, bu oyunu da bu şekilde bitiriyoruz ve milattan önceki dönemden birinci Dünya Satranç Şampiyonu Wilhelm Steinitz dönemine kadar olan en kuvvetli oyuncuları, her yüzyılın en kuvvetli oyuncularını sırasıyla inceledik. Umarım bu süreci keyifle e, takip etmişsinizdir. Bundan sonraki dönemde de sırasıyla tüm dünya satranç şampiyonlarını, en iyi oyunlarını en ince ayrıntılarıyla inceleyeceğiz ve bu yeni sezona bu şekilde başlamış olacağız. Umarım bu seriyi keyifle izlemişsinizdir. Beğenip paylaşmayı, abone olmayı lütfen ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.